Asya bir dakika. Oğlum bu tarafa gelsene. Merhaba.
Merhaba.
Oğlum bir saniye. Oğlum elimi tutsana. Kızım bekle araba. Oğlum elimi tutsana oğlum.
Şapkanı ver.
Kızım elimi tutsana.
Asya gel elimi tut.
Az kaldı az. Asya kızım nereye gidiyoruz? Fatoş Hala'ya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kimi özledin kızım?
Ayaz.
Başka?
Tufan.
Tufan.
Bir de
Tamam. Hemen kendimizi ışınlıyoruz oraya. Söylesene kızım.
Ne?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sandalyeye sanıyor.
Sallanıyor.
Ay, bak.
Evet, Asya'nın yeni oyuncağı.
Gel baba.
Düştün mü kızım? Bin. Bin ben sallayayım.
Sen bir yak baba. Ben çıkamayayım.
Düşme sakın. Evet, sıra Çınar'da.
Geç. Anne. Anne.
Çınar oğlum. Rahat otursana. Rahat otur.
Ne kadar ağırsın Çınar.
Aha. Tufan abileri de geldi. Sırayla atıyoruz. Kim kazanacak?
Ben.
Atabilirsin o. At. Evet. Aferin. Alkış. Sıra Çınar'da. Sıra Çınar'da. Bir dakika. Tamam Zeynep onu kaldır.
Durun bekleyin daha dizmedim.
Ben aldım.
Tamam.
Ay.
Evet. Çınar geldi. Sıra bende, bir dakika bunları dizeyim.
Ah, yaralandı. Zeynep yaralandı.
Çekeser misin? Sen benim
Nereye götürüyorsun onu?
Kaçıracağım onu.
İki tane.
Önce Ayaz'ı da çek.
Yoyocuyu. Ekmek.
Ayaz.
Dur.
Merhaba.
Bu ne?
Oğlum bu ne?
Aslan.
Aslan değil oğlum, dinozor.
Dönüşü.
Evet.
Oynayacak mısın Tufan? Ay Ayaz. Ayaz'ı da aramıza katıyoruz.
Ayaz da geldi. Hoş geldi.
Hadi oynayalım.
Ay ay.
Ayaz. Ayaz.
Hayalet amca.
Bu kim?
Evet yaptım.
Evet, kaplumbağamız da geldi.
Ayağı kapımızda. Bye bye.
Bye bye.
Kalk. Kalk. Kalk.
Kalkma.
Oğlum.
Asya çok bilirsin.
Bay bay yapsana.
Bye bye.
Ayaz. Bay bay.